Tamam olabilir aslında ama bu ekstra bir server olsun. Ya Arda yeter, şunu kapat ya. Küfredeceğim sana.
Kürfet artık.
Ali kimle konuşuyor?
CSGO oynayıp CSGO'ladım adamları.
<laughs> Oğlum şunun sesini açın. Hala konuşuyor. Memo ile konuşuyormuş şimdi.
Ya!
<laughs> 3 kilometre.
Yapma.
Ne oldu? Botun sesini kapat.
Bu ne abi? Atarak da yapma. Döverim. Şerefsiz ya, Arda nasıl şeyden yapıyor?
Ya!
Soundpad'den yapıyor. Dur ben sana soundpad'i göstereyim şimdi, dur sen.
Nasıl geliyor?
Çınar dondu. Çınar. Çınar. Oğlum. Çınar. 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 Ali. Çınar. Çınar. Oğlum ne? Çınar. Çınar cevap ver. Ali bir Çınar'a seslen.
Nereye sesleniyorum kardeşim?
<laughs>
<laughs> Ya. Feyzullah. Evet. Arkadaşlar, belediye anonsumuz başlıyor.
Alo, alo. Abi hadi Alvin ve Sincaplar diye bir grup kuralım hadi.
Oha! Bu ne kadar oldu? Ya.
Aa.
Ya hayır.
Goethe'nin bundan bir evvelki sözü var. Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Arama ekle.
These are your final steps, Rey. Rise and take them.
Rey. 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 Bring back the balance, Rey, as I did.
In the night, find the light, Rey.
You're not alone, Rey.
Alone? Never have you been.
Every Jedi who ever lived lives in you.
The Force surrounds you, Rey.
Let it guide you as it guided us.
Feel the Force flowing through you, Rey. Let it lift you.
Rise, Rey.
We stand behind you, Rey.
Rey? Rise in the Force.
In the heart of a Jedi lies her strength. Rise, rise. Rey, the Force will be with you. Always.
Şoför dolmuş Abla asker. Deniz Alexander Emir Kadir Altasıcı.
Ne yapayım? Sözleri böyle.
Daha iyi bir gaming. <laughs> Abi evet, 120 derece açıyla durunca 142 kill.
Bruh.
Bekle, yes yes. Evet arkadaşlar.
Yes yes.
Bugün çok önemli bir kutu geldi Rockstar'dan. Devin arkadaşımızdan. Bana kendisi GTA 6 yollamış. Evet, ben kesinlikle dolandırılmadım. Evet arkadaşlar, işte kutu böyle poşette geldi bana. Ama TR'den gelmiş gibi duruyor ama olsun. Hemen açmaya başlayalım. Oo, box da çok güzelmiş arkadaşlar. Reklam vermeyelim lütfen. Arkadaşlar kutum böyle bir kutu geldi bana.
Yanlış kutuya koymuşlar galiba.
Evet, yanlış kutuya koymuşlar arkadaşlar. Arkasında diyor böyle böyle bir şeyler diyor. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? İçinde GTA 6 var. Oo, GTA 6 çok güzel duruyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Arkadaşlar hazır mısınız? 3, 2, 1.
3.
Sansür sansür sansür.
Yes guys. Evet arkadaşlar.
Teknik GTA 5 çıktı.
İçinde GTA 5'in GTA 6'nın bir CD'si var. Yanında hiçbir şey yok. Dolandırılmışız. Kesinlikle orijinal değil. Evet.
Abi abi bir dakika bir dakika. O gerçek GTA 6 değil. Sen yalan söylüyorsun.
Hayır. Bu bana Devon abimizden geldi. Üzerinde sadece GTA 5 olmasının sebebi neymiş? Dur sansürleyeyim de.
O gerçek değil.
GTA 6 olmasının sebebi neymiş? Üzerinde insanlar anlamasın diye, çalmasınlar diye abicim.
Hayır hayır, benim gerçek GTA 6 bende.
Nasıl? Beğendin mi GTA 6'yı?
Arkadaşlar bakın, GTA 6 bende.
Battlefront 3'te
GTA 6, Allah ne oluyor? Ne oluyor lan?
<laughs> Hacklendi. Arda göndermişler.
Rockstar Games'ten Hamdi abimiz bana bir tane kutu gönderdi böyle. İçinde GTA 6 var. Erken erişim. Gördüğünüz gibi. Üstünde falan da yazıyor yani GTA 6.
erken erişim. GTA.
Evet arkadaşlar, Allah aşkına bana çok güzel bir oyuncak da göndermişler. Oyuncağımı gösteriyorum.
Şimdi arkadaşlar kutuyu şöyle açıyoruz.
Bak oyuncağım.
GTA 6 gördüğünüz gibi. Ben yapmadım bunu. Öyle gönderdiler. Açıyoruz.
Arkadaşlar GTA 6 çok bonkör çıktı bu sene.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi, dur lan.
Ay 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 ay.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi GTA 6 böyle elimde Wii için çıkmış. Hatta Wii için bile çıkarmışlar. O kadar güzel ki bütün konsollara kullanabiliyorsunuz diski. O yüzden Wii için de var. 2006'da çıksa bile.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi abi Dominic Toretto'nun arabasını eklemişler.
Bakın.
Çünkü Dominic Toretto bildiğiniz gibi Fast and Furious 7'de öldü.
Devam tamam devam devam. Sıkıntı yok. Öldü, evet evet.
Gördüğünüz gibi arkada işte fotoğraflar var böyle. GTA 6.
Evet arkadaşlar, bu arada 200.000 abone olursak GTA 6'yı 100 kişiye bedava Devin ve o Hamdi abimiz gönderiyor.
Evet. Evet, beraber ve hep 200 kişiye bedava GTA 6 erken erişim hepinize gelecek. O yüzden 200.000 aboneye gelelim. Abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi
Arkadaşlar 200.000 abone de evimin anahtarını veriyorum. GTA 6'yı evimden çalabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi içinde böyle oynama şeyleri falan var. Bakalım.
Arkadaşlar peluş oyuncak bile göndermişler. Bakın çok güzel peluş oyuncak değil mi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi araba tamirini kendiniz yapıyormuşsunuz arkadaşlar. Bakın burada bunu
Hem çalıyorsunuz hem tamir ediyorsunuz. Arkadaşlar.
diyor abi böyle. Hadi şimdi arkadaşlar hadi bakalım GTA 6'yı beraber sizinle beraber deneyelim arkadaşlar.
Çok iyi oyun arkadaşlar.
Ama bunu yapmadan önce arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu bir sonraki videomuzda beraber test edeceğiz.
Arkadaşlar bu arada bedava.
Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda beraber GTA 6 oynayacağız.
Arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
あったちょこまか登場高く生まれて飛び出た地球上だ。そんな時から分かってた君と出会い恋落ち運命だ。ここから始まるヒューマンパーティー。我ら連なる1、2、3、4。今日も明日も I love you 君をめでるそれだけがルーティンワーク。生まれて飛び出た地球上だ。出会い恋落ち運命だ。生まれて飛び出た地球上だ。出会い恋落ち運命だ。あったちょこまか登場高く生まれて飛び出た地球上だ。そんな時から分かってた君と出会い恋落ち運命だ。ここから始まるヒューマンパーティー。我ら連なる1、2、3、4。今日も明日も I love you 君をめでるそれだけがルーティンワーク。レベルアップいくよ。生まれて飛び出た地球上だ。あーん。